Evet dostlar, herkese selamlar. <laughs> İbrahim abi.
Buyur abi.
Bu sefer de Poyracık'tayız abi.
Evet, Zekeriya beraber şöyle geldik.
Tıraş olmaya geldik dostlar. Arka tarafta Zekeriya'nın mekanı var. Şimdi içeri girelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oruç abi hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Ne haber kardeşim?
İyi abim, sen nasılsın?
İyi çok şükür bizden de.
Hoş geldin, nasılsınız? İyisiniz.
Oho, hoş bulduk.
Abi sen de hoş geldin.
İbrahim abi tıraşa, tıraşa geldik abi.
Buyur abi. Kaçırdık abi.
<laughs> Tıraşa geldik.
Anlamaya geldiniz ha?
Zekeriya sen de e, bu arada dostlara da söyleyelim. E, sen bizim Cengiz abiyi dostlar biliyordu zaten.
Aynen.
Sen Cengiz abinin damadısın.
Tamam aynen. Daha iyi e, YouTube'da da gördük seni abi. Devamlı izledik, tanıştık, ettik. İyi oldu.
<laughs> Aynen, YouTube'dan da bizi takip ediyorsun, izliyorsun.
Aynen abi.
<laughs>
Bütün dostları takip etmeyi destekliyoruz.
Eyvallah abi, teşekkürler. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Allah! Koltuğumuza oturalım.
Oturun abi. Nasılsın Oruç abi?
Şimdi, iyi kardeşim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi.
Vallahi,
Hayrola İzmirlerdesin filan, takım elbiseler, makım elbiseler abi.
vallahi sen de takip ediyorsun zaten e, hikayemizi.
Aynen abi.
Bakalım ya, hakkımızda hayırlısı. E, bir niyetlerimiz var. İnşallah hayırlısı diyelim. Tıraşımızı da olalım şöyle güzel güzel. Ya gerçi şu mikrofon burada kaldı. Bunu çıkarayım mı ben ya?
Çıkart abi.
Dostlar bu defa böyle ilk kez <laughs> şimdi valla berber koltuğunda <laughs> değişik bir video ile başladık.
Tıraş yapmayı.
Bakalım devamında nasıl olacak bu videoda.
Damat tıraşı olmasın abi bu.
<laughs> Vallahi bilmiyorum, yorumlara da bakıyorum ben bazen. Yorumlarda öyle şeyler de geliyor. Yani şu anda zaten iki şey var. Ya diyorlar işte hani muhtar mı olacaksın diye yazanlar var.
Hayırlısı.
Hayırlısı bakalım. Ya da diyorlar evleniyor musun, kız istemeye mi gidiyorsun? Hayırdır hani takım elbiseler, ceketler, gömlekler falan.
Aynen, bir de yaşları da aldın yanına abi, istemeye gidiyor gibi.
Öyle.
<laughs> Nasıl keselim abi?
<laughs> Şimdi ya onu soracağım. Ya saçları çok fazla şey yapmayalım. Böyle bir yani ha üstleri hatta hiç kesmesen bile olur. Bir kırıklarına şey yaparsın.
Yanları falan böyle güzelce toparla.
Ha yan, şu yanlarımı birazcık e, şey yapalım.
Tamam.
Şeyden çok kararsızım.
Sakallardan.
Aynen. Şey diye düşünüyordum aslında da böyle top sakal mı yapsam diye. Eskiden ben öyle yapıyordum şehirde ama yani bazı dostlar da dedi işte, ya daha doğrusu bazı dostlar derken kuzenimle konuşmuştuk.
Sen biliyorsun abi.
Ya dedi hani köyde dedi top sakal çok dedi, belki şey olmaz.
Aynen.
Hoş olmaz dedi. Sonra İbrahim abiyle hani konuştuk.
Ben de
İbrahim abi de öyle dedi.
ben, ben de köye geldik abi, top sakalı böyle şey yapıyorum yani.
Ya ben o hemen ufak kesti.
Değil mi? Yok.
Direkt kasma.
Abi ufak sıkma ya.
Tamam aynen aynen. Top sakal yapmayalım o zaman. Ama şu yanları böyle bir güzel hani in, inceltelim aynen ama yine şurayı çok şey yapmayalım.
Ben ben bir toparlayayım güzelce. Kısaltmıyorum.
Çok dokunmayalım aynen. Şu altları altları falan filan artık neyse ben.
Tamam abi.
<laughs> Çok da şey yapmayayım. Bunu da böyle koyalım kenara. Evet tıraşımıza başlayalım dostlar.
O böyle gel böyle ufak.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Oo aleykümselam, hoş geldiniz. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz?
Ya bunlar
Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun?
Eyvallah eyvallah.
İyi çok şükür ya, sağ ol.
Aleykümselam. İyi, sen ne haber?
Evet, tıraşımıza başlayalım.
Tıraşa başlayalım abi.
Abi ne?
Köyde hayat nasıl abi? İyi değil mi?
Köyde hayat güzel ya. Çok şükür alıştık da biz de. Vallahi üç yılı geçti işte. Biliyorsun sen de bayağı oldu yani.
Evet. Bu hafta hayırda görüştük.
Aynen, hayır vardı. Hayırda görüştük. Orada çekmedik videoyu.
Aynen, çekemedim.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu video gerçekten ilginç başladı. <laughs> İlginç başlayan videomuz bakalım nasıl devam edecek.
Evet abi. Şimdi sakalları.
Evet abi. Şimdi saçı şöyle hafif bir toparladık.
Evet abi.
Kabasını aldık.
Evet abi. Damat tıraşına hazırız.
<laughs>
<laughs>
Yok hocam hayırlısı, sen de şimdi öyle deyip takipçileri şey yapmayalım.
Hayırlısı. Kışkırtılıyorum abi.
<laughs> Yok yok bakalım hayırlısı diyelim. Şimdi sakalları da dediğimiz gibi yapalım o zaman ya.
Evet.
Öyle top sakal olmasın da.
Azıcık böyle. Tamam, toparlayalım.
Bir öyle inceltelim ama yine şu top sakal kısmı biraz böyle belirgin kalsın yani.
Kaba kal.
Ha.
Aynen, az daha kaba kalsın.
Aynen tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet dostlar, tıraşımız devam ediyor. <laughs> Herkese selamlar olsun.
Herkese selamlar olsun.
Sakallarımızı da biraz şöyle incelttikten sonra...
Abi maske falan, ağda falan yapalım mı?
Aa, yok o kadar. <laughs> o, o kadar bize fazla. <laughs>
İşte babam ne yaptı işte.
Evet Zekeriya Bey, sonuna geldik galiba.
Sonuna geldik. Bir de yıkayalım.
Hadi bakalım bir de.
Bir de yıkayalım abi.
<laughs> Bir de.
Bu. Olcu abi.
Kardeşim.
Ses çıkmıyor. Bir şey yok değil mi?
Yaşıyorum, hayattayım. <laughs>
Gel abi. Abi çok korktum ama.
Böyle.
Ne taraf taraf?
Ya oğlum sen şimdi böyle karışık şey yapalım. Biraz böyle varsa sen bize. Evet şimdi artık son aşamaya geldik. Biraz da bakalım şöyle bir sürelim, karıştıralım.
Aynen öyle.
Şöyle
İbrahim abi.
Buyur abi.
yakışıklı yapalım.
Oldu mu abi?
Olmaz mı? Yol ya.
Takım elbise giydin mi şimdi?
Ya.
Şefi alayım mı ben ya?
Al al.
Ay damat gibi ol ya.
Damat gibi oldu. Millet merak ediyor ama.
Valla üç yıl olmuştur herhalde ya.
<laughs>
Şu saçıma bir şeyler sürmeyeli, takım elbise giymeyeli.
Takım elbise giy.
Oldu mu hocam?
Olmaz olur mu? Spreyle sıkayım mı?
Sıkalım hocam.
Abi.
Oh.
İbrahim abi de sıkalım. Sattırız.
Tamam, sağ ol kardeşim.
Sağ ol hocam.
Teşekkürler.
Ne demek abim? Her zaman.
Eline sağlık.
Her zaman abi.
İnşallah görüşürüz.
İnşallah.
Senin vesilenden dostlara da buradan selam olsun. Ee, tüm hatta e, esnaf kardeşlerimize de selam olsun.
Selam olsun. Bütün esnaf arkadaşlarıma, bütün, aynen herkese selam olsun. Bütün köydeki insanlara da.
Eyvallah. O zaman bize müsaade.
Müsaadesini abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gelişmeleri artık sen de YouTube'dan takip edersin kardeşim.
Aynen abi. Görüşürüz.
<laughs> Eyvallah. İbrahim abi.
Buyur abi.
Yakışıklı olduk mu abi?
Güzel oldu abi, iyi oldu bak ya, Allah Allah.
<laughs> Güzel oldu.
İyi oldu abi.
Tıraşımız da olduk dostlar.
Evet.
Şimdi gidiyoruz. İbrahim abinin bir ufak işi var.
Fışkın motor yapacağız.
Onun bıçkı motoru var. Onu halledeceğiz.
Evet.
Ee, belki hatta seni bırakırım abi orada.
Bırak ben kalırım orada ya, Allah Allah.
Ondan sonra ben giderim. Benim de bir fotoğraf işi var dostlar.
Git git. Git git sen.
Ee, vi- videomuza oradan devam edeceğiz.
Git sen git gel ya Allah Allah.
İbrahim abi.
Burcu abi.
Seni bırakıyorum abi.
Bırak abi. Gelirim ben biraz çarşıya, tamam mı oğlum?
Tamam.
Gelirim, araba olursa gelirim tamam mı?
Gelince ara beni.
Tamam gelirim ararım sana, tamam.
Tamam abi.
Tamam abi. Hadi görüşürüz abi.
Eyvallah abi.
Evet dostlar, şimdi tıraşımızı olduk. Arka tarafta görüyorsunuz pazar yeri. Bugün Kınık'ın pazarı. Şimdi arabada gördüğünüz gibi takım elbisemi de alıyorum ve fotoğraf çekimine gidiyoruz dostlar. Daha önce Kınık pazarını çekmiştim dostlar size. Hatta domates, biber e, üretip satmaya çalıştığımda da biliyorsunuz Kınık pazarına gelmiştim, köylü pazarına. Şimdi fotoğrafçımız da burada merkezde. Gidelim orada ufak ufak çekimlerimize devam edelim. Evet, şimdi pazar yerinin içinde sonlara doğru Selim Fotoğrafçılık Onur var. Bakalım burada mı kendisi? İnşallah buradadır gerçi. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Ee, Onur'a bakmıştım. Burada mı? Yukarıda mı? Tamam. Teşekkürler. Görüşürüz. Afiyet olsun. Selamünaleyküm Onur Bey.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Ne haber abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi bizden de sağ ol. Teşekkürler. Geldik fotoğraf çekilmeye.
İyi yapmışsınız.
<laughs> Eyvallah.
Hoş gelmişsiniz. Sefa gelmişsiniz.
Bir üstümü başımı giyineyim.
Tamam.
Başlayalım.
Tamam tamam başlayalım olur.
Evet Onur.
Evet, hazır mıyız?
Vallahi bilmiyorum, ben böyle takımı makımı altını üstünü komple getirdim ama gerek yok herhalde değil mi?
Aynen.
Sadece böyle üstü gömlek giyeceğiz.
Alta gerek, alta gerek yok. Aynen alta gerek yok. Şimdi şimdi bir kravat seçimi yaparız burada.
Kravat işimiz var. Aynen, şimdi kravatları da ben vallahi üç tane getirdim. Yani bunlardan hangisi güzel olur?
Valla şununla başlayalım. Şununla bir başlayalım. Ceketimiz siyah. Biraz daha uygun olabilir buna.
Tamam.
Bununla bir başlayalım.
Ondan sonra diğerlerine bakalım.
Ondan sonra startı verelim. Diğerlerine bakarız.
Vallahi köye geldim geleli aa, giymedim.
Yok. Köyde böyle şeye gerek yok ya.
Vallahi.
Nasıl buraları güzel mi?
Buralar güzel ya. Vallahi.
Değil mi?
Vallahi.
Gel bana doğru.
Ceketimizi de giyelim. Yıllar sonra alt taraf zaten görünmeyecek.
Gözükmeyecek. Üst düğmemizi kapatacağız.
Şöyle bir düğmeye getireyim.
Seni sahneye alalım.
Evet dostlar, ben gidiyorum. <laughs> Ya dur, saçım başım nasıl ya? Şimdi az önce bir de tıraş da olduk.
Kontrol. Aynen.
Şurası biraz havada kaldı değil mi?
Olur, hallederiz onları ya. Photoshop'ta bir ince ayar yaparız. <laughs> Ne taraftan güzel çıkıyorsan o tarafı daha çok çalışayım.
Vallahi hiçbir fikrim yok. Yani senin işin zor. Öyle diyeyim. <laughs> Hiç güzel çıkmıyorum. Hiç fotojenik değilim.
Eli şöyle parmaklarını arasına alabilirsin ceketin.
Şöyle.
Bir alta.
Şöyle.
Evet, aynen. Buradan alıyorum portre. Sadece başını biraz daha bana doğru. Aynen. Biraz aşağıya. Evet. Tebessüm. Olmazsa olmaz. Evet efendim. Başlıyoruz. Çok güzel. Bir daha. Evet, süper.
Tamamdır. Diğer profilden alalım.
Tamam. Bu tarafa. Aynı, aynı pozu bu tarafa mı?
Tam tersi, tam terse dönüyoruz aynen.
Kolu bırakıyorum bu tarafa.
Bu sefer şöyle parmağını şuraya düz yapıyoruz parmak şunları.
Şöyle. Şöyle.
Aynen. Çok dönmeyelim. Takım elbisemiz biraz gözüksün. Biraz elimiz aşağıda. Dik durduk. Sadece başımızı aynen.
Şöyle.
Şöyle yatırsana biraz. Süper. Gülmek mecburi. Evet efendim. Çok güzel. Bir daha alıyorum. Süper. Çok iyi. Evet, tam başkan, başkan adayı poz, başkan adayı pozu oldu.
Harbiden, harbiden güzel çıktı ha. <laughs>
<laughs> Tam başkan adayı pozu oldu abi. <laughs> Şimdi elleri serbest bırakalım.
Tamam.
Düz alacağım. Düz poz alacağım.
Tam tersi.
Sadece ceketini şöyle gerdirmek babında, evet öyle tutabilirsin.
Ha biraz şey.
Dik duruyorsun biraz.
Gömleği bozmuyor değil mi?
Orası çok güzeldi. Aynen çok güzeldi. Hiç elleme orayı.
Tamam. <clears throat> Bu arada kravat şimdi okey mi?
Vallahi kravat güzel duruyor.
Kravat bunda mı devam edelim?
Neden dersen şöyle göstereyim sana bak istersen. Bu biraz renkli kaçacak siyah cekete.
Çok mu açık giderdi?
Anladın mı? Çok cırt olacak ortada.
Hmm. Aynen, ben de bordoyu birazcık o yüzden şey yaptım aslında attım da.
Yani, yani çok cırt olacak ortada, gerek yok.
Tamam tamam. Ağır olsun biraz.
Yani bu tam kurumsal oldu. <laughs> Evet. Başlıyoruz. Gülmek mecburi. Gülüyoruz. Aynı pozisyonda sağa biraz yukarı bakıyorsun.
Şöyle.
Biraz daha başını. Aynen. Gözler çok değil. Şöyle elimin olduğu yere bakarsan. Evet.
Ha, kafa oraya, göz oraya.
Aynen.
Tamam.
Çok güzel. Tam tersini yapıyorsun. Kollarımızı birleştiriyoruz. Hafif yan. Süper. Aynen öyle. Çok iyi. Gülüyoruz. Bendesin. Bendesin. Biraz daha başını çevirdin. Biraz yatırdın. Çok güzel. Bir daha. Süper. Çok iyi.
Şey yapalım mı abi? Buraya bir çekelim mi burayı da? Şeyi de bir görelim mi buradan?
<laughs> Görelim görelim.
Dostlara da gösterelim mi?
Gösterelim abi.
Nasıl çıkıyoruz? Böyle.
Süper çıkıyoruz.
Bayağı şık oldu ya.
Aynen, çok iyi.
<laughs>
Şöyle diğerlerine bakalım.
Güzel güzel. Buradan bakalım şimdi seçmece yapacağız.
Aynen, seçeceğiz artık.
Hadi bakalım.
Hangisi iyiyse onu kullanırız. Tam terste. Kolları birleştirmiştik ya. Tam terste. Evet. Hafif tebessüm alıyorum. Çok güzel. Biraz daha başını çevirebilir misin böyle? Çok oldu. Şimdi biraz yatır şöyle. Aynen. Süper. Bir daha. Tamam. Çok güzel. Tamamdır.
Baksana. Şimdi işleyince daha güzel olacak.
Hmm.
Değil mi? Süper.
Tamam ya. O zaman
Diğer kravatlarda denemek istersen.
yani bilmiyorum, bir bakalım istersen. Yani bu okeyse bence de fena olmadı çünkü.
Yani güzel pozlar var. Şöyle yakından göstereyim sana.
Güzel ya bu bence.
Şöyle şimdi bunlar böyle işlenince daha güzel olacak. Rötuşları, şeyleri, renk ayarları.
Evet. Tamam tamam yok. O zaman diğerlerini denemeye gerek yok ya.
Yani şunlar da iyi. Şimdi ben bunları tek tek işlerim sana. Paylaşımları ona göre yaparsın.
Tamam.
Şunlar falan da çok iyi bak.
Tamam tamam.
Değil mi?
Güzel oldu ya.
Güzel, aynen, süper.
<laughs> Tamam o zaman şimdi çekim işimizi bitirdik.
Çekim işi bitti abi, bu kadar. <laughs> Aynen.
Tamam. Dostlar bakalım bu muhabbet şimdi nereye gidecek? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi aşağı inelim, bu e, düzenlemeleri halledelim. Sonrasında yolumuza devam edelim. Evet şimdi üstümüzü de değiştik. Aşağı inelim bakalım Onur ne yapıyor? Ne yaptın Onur?
Olur gel. <laughs> Hoş geldin.
<laughs> Yapıyor muyuz? Çalışıyor muyuz?
Evet, başlıyoruz fotoğraflara. Bak çok güzel, süper, baksana.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel pozlarımız var.
Allah güzel oldu ya. <laughs> Bak artık şimdi seçmesi de zor olacak.
Evet, çok iyi.
Hangi birini seçeceğiz? Hangi birine karar vereceğiz?
Vallahi hepsi çok güzel, baksana.
<laughs>
Hepsi çok iyi. Bak seni bir abimle tanıştırayım.
Evet. Tanışalım.
Mehmet abi, Mehmet Oğuz.
Merhaba.
Ha, merhaba abi. Merhabalar.
Mehmet Oğuz.
Merhaba. Kimdir abimiz?
Abimiz Kınık Yörük Türkmen Çetmi ve Muhacirler Derneği Başkanı.
Vay.
Evet, çok çok iyi.
Maşallah abi, o zaman
Eski toprak bir abimiz. <laughs>
herkes burada o zaman yani değil mi? Bu topluluğun içinde Kınık'ta kim varsa.
Evet.
Yani bizim derdimiz seksen beş milyon insanın siyasi görüşü, dini inancı ne olursa olsun aslında bir olduğumuzu, seksen beş milyonun kardeş olduğunu, bunu anlatmak topluma ve bu arada Türk kültürünü yaşatmak için bazı sosyal etkinlikler yapıyoruz. Sağ olsun Onur kardeşim olsun, Berkay kardeşlerim hep yanımda yer aldı.
Aha.
Yani mesele özümüzü anlatmak.
Evet.
Gençlerimizi biraz olsun e, Batı medeniyetten kurtarıp da kendi kültürümüzü anlatırsak ne mutlu bize. Karınca misali yangına su taşıyoruz.
Aynen öyle. Ben de o lafı çok seviyorum. E bakalım inşallah yani zaman içinde uğrarız.
Evet.
Daha detaylı da konuşuruz.
Beklerim, derneğimizi ziyaret edin.
Evet evet. Az önce de siz konuşuyordunuz herhalde. Ben inerken duydum yukarıdan. Hani farklı etkinlikler falan da yapılıyormuş herhalde.
Evet, evet, tabii.
İnşallah bir arada oluruz abi. İnşallah ziyaretinize gelirim.
Bekleriz her zaman başımız üstüne.
Eyvallah. Eyvallah.
Dernek olarak.
Çok memnun oldum abi. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Ben de memnun oldum.
Gel babacığım.
Evet şimdi biz ne yapacağız abi? Şimdi hangini seçeceğiz buradan ya?
Abi burada çok çok güzel fotoğraflar var ya.
Nasıl başlayacağız bu işlere? Neyse dostlar şimdilik biz videoyu durduralım. Ee, bir bakalım buradan şimdi seçelim hangisini yapacaksak.
Evet.
Kararımız zor olacak ama. <laughs>
Aynen, karar biraz zor olacak. Evet, çok güzel pozlarımız var.
Nasıl olacak şimdi?
Abi fotoğraflar güzel, pozlar güzel.
Hmm.
Şimdi ben açıkçası kararsız kaldım hangisini seçeyim diye. O yüzden şimdi direksiyona seni davet ediyorum.
<laughs> Tamam.
Her fotoğrafın numarası var abi. Bakıyorsun, seçiyorsun, şuraya not alıyorsun. Fotoğraf numaralarını, gerekli Photoshop'larını ben yapıp sana atıyorum.
Tamam. Tamam.
Tamam. Buyur abi, direksiyona geç.
Tamam. Hadi, hadi bakalım.
<laughs> Hadi eyvallah.
Estağfurullah. <laughs> Ben o zaman buradan şimdi seçeyim yazayım.
Aynen seçiyorsun.
Sonrasında ona göre devam edelim.
Sonra ben işlemlerini yapacağım zaten onların.
Tamam. Tamam. Eyvallah. Eline sağlık abi.
Ne demek, güzel.
Şöyle bakalım.
Evet dostlar, valla fotoğraflar güzel. Şimdi hangi birini seçeceğiz ben de bilmiyorum ama ben şimdi birazcık bir odaklanayım. Ee, buradan birkaç tane güzel fotoğraf seçelim. Sonra da Onurlar sağ olsunlar bir üstünden geçsinler. Evet Onur Bey.
Evet abi.
Ben fotoğrafları seçtim abi.
Tamam. Süper.
Şimdi artık top sizde.
Tamam. Gerisini biz hallederiz. Sorun yok.
Direksiyona siz geçiyorsunuz tekrar.
Aynen öyle.
Ben de müsaade isteyeyim.
<laughs>
Kardeşim teşekkürler sana da. Ee, çektin bizi.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah. O zaman görüşürüz. Sen hallettiğinde numaralar var.
Tamam, görüşürüz.
Bir şey yaparız, konuşuruz.
Haberleşiriz. Tamam, ben gönderirim sana.
Tamam.
Eyvallah.
Haydi teşekkürler.
Allah'a emanet. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ olasın.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah abi.
Sağ ol.
Sağ ol.
Hayırlı günler.
Görüşürüz. Evet şimdi arabaya geldim. Ee, yanımda Orhan Baba var ama kendisi çıkmak istemiyor. O yüzden çekmiyorum kendisini. Arkada İbrahim abi görüyorsunuz. İbrahim abi!
Buyur abi.
Motoru yaptırdın mı abi?
Hı. O hep olmuş ya.
Tamam abi.
Gel çalıştırmam burada ya.
Evet İbrahim abi de şimdi işini halletti. Ben de işimi hallettim. Yolda da Orhan Baba ile denk geldik. Orhan Baba da bizim e, kahvenin olduğu köyden, orada tanışmıştık. O da şimdi köye dönecekmiş. Onu da aldık. Köyümüze dönüyoruz. Motor olmuş mu abi?
O da hep yok lan.
Tamam mı?
Adam bir altı saat çalıştım ben.
Oh, iyi hadi geçmiş olsun. İbrahim abi köyümüze geri döndük abi.
Buyur abi. Evet geldik geldik ya buyur.
<laughs> Gittik abi, bugün yine koşturmacalı bir gün oldu.
Evet aynen öyle oldu ya.
Tıraşımızı olduk.
Olduk.
Fotoğrafımızı çekildik.
Ev yaptık uç.
Motoru yaptık.
Yaptık.
Pazar alışverişini yaptık.
Ev yaptık.
Döndük tekrar köyümüze.
Evet aynen köye geldik gari uç.
<laughs> İyi bakalım, hadi videomuzu da burada kapatalım o zaman.
Kapatalım.
Hadi izlediğiniz için teşekkürler dostlar size de.
Hadi iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Her...
Hoşça kalın, dostça kalın.
<laughs> Hoşça kalın, dostça kalın. Herkese iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.